Sevgili Kanal T izleyicileri, Aykırı Gündem'den bu akşam da merhaba. Aykırı Gündem bu akşam çok farklı bir konuğu ağırlayacak. Konuğumuz İstanbul'un en güzel ilçelerinden biri olan Sarıyer'den belediye başkan aday adayı. Konuğumu sizlere konuğumun düşüncelerini, yapacaklarını anlatmadan önce konuğumun çok romantik bir yapısı olduğunu söyleyeyim. O İstanbul'a göç eden bir ailenin, Anadolu'dan kopup gelen İstanbul'a göç eden bir ailenin başarılı bir çocuğu. Romantik olduğu kadar, romantizmini biraz sonra konuşacağız. Romantik olduğu kadar aykırı bir de siyasetçi. Konuğum şunu söylemiş. Biz siyasete ceketimizle geldik, ceketimizle gideriz diyebilecek kadar da farklı bir kişilik. Konuğum şunu da iddia eden bir insan, ben hayatımı Sarıyer'e adadım. 27 yıldır Sarıyer'de siyasetin içindeyim, halkla beraberim. Sarıyer benim sevdam diyen bir insan. Ben siyasette tabuları yıkmak için varım. Benim hayallerim Sarıyer'in ötesinde, Sarıyer farklı bir dünya diyebilen bir insan. Aykırı Gündem bu geceki konuğuyla İstanbul'u, Sarıyer'i, dünyada tek bir örneği yok İstanbul'un, dünyanın en güzel kenti biliyoruz hepimiz. İçinden deniz geçen bir şehir İstanbul ve bu İstanbul'un incisi Sarıyer'i konuğumla masaya yatıracağız. Şimdi romantik dedik, onun yazdığı bir şeyler var. Onları sizinle paylaşmak istiyorum. Konuğum der ki, Sarıyer bizim sevdamız. Bu Sarıyer bizim sevdamızı da afiş olarak yaptırmış. Sarıyer insanı bu sözleri biliyor. Ama Türkiye bilsin istedik. Sarıyer bizim sevdamız. Beyaz parklarda beyaz zamanlar yaşadık. Suya bakarak saçlarımızı taradık. Bu yüzden Asya'daki çocuk, İspanya'daki kadın, Afrika'daki ses olduk. Sayın Erol Aydın, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bize İstanbul'a göç eden ailenizi, onların çektiği çileyi, babalarımızı, analarımızı anlatın. Siz Sivas Suşehri'ndensiniz değil mi aslen?
Evet, evet.
Buyurun, siz anlatın, bu göçü anlatın, sonra Sarıyer'i konuşalım.
Şimdi ben bizi izleyen herkese iyi akşamlar diliyorum. Sarıyerli yurttaşlarıma özellikle iyi akşamlar diliyorum.
Ben İstanbul, 1966 İstanbul doğumluyum. Baba tarafından Sivas Suşehirliyim. Anne tarafından Giresun Şebinkarahisarlıyım. İki köyün bir dağın bir yamacında bir köy, bir yamacında da başka bir köy. O yaşamı yaşayan ve o özü de kaybetmeyen bir ailenin çocuğuyum. Şimdi babalarımız, benim babam doğmadan çok kısa bir süre önce İstanbul'a gelmiş. Ben İstanbul'da Rumeli Hisarüstü'nde doğdum. Bir gecekonduda doğduk. Çilekeş, çileli ailenin çocukları derken şöyle, babalarımız sırtına döşeğini alıp geldiğinde bir inşaat köşelerinde, odalarında ya da bekar odalarında köyden gelen arkadaşlarıyla birlikte İstanbul'a geldiklerinde banka müdürü, fabrika sahibi falan olarak gelmediler. Yani İstanbul'un o geldiği mahallelerde, mesela Rumeli Hisarı'nı bilenler bilir. Rumeli Hisarı'nın o tozlu, topraklı, çamurlu günlerinin o çilelerini çeken, emek gücüyle çalışıp bizleri adam etmek için hayatını yok eden ailenin çocuklarıyız bizler.
Evet, yani onlar hayatlarını yaşamamışlar, onlar kendileri için yaşamamışlar. Çocuklarımız, bu güzel çocuklar bu memlekete hayırlı evlatlar olsun diye kendilerini feda etmişler. O anlamda söylediniz.
Evet. Şimdi Abuzer Bey şöyle, benim yani işçi bir babanın çocuğuyuz. Bizleri okuttu, etti. Ben İstanbul Üniversitesi İktisat Fakültesi mezunuyum. Daha önce tabii Etiler'de Hasan Ali Yücel, o zamanın İstanbul'un en iyi ilköğretim okulunu bitirdim. Etiler Lisesi ve sonra da Sarıyer Vehbi Koç Vakfı Lisesi mezunuyum. İstanbul Üniversitesi İktisat Fakültesi mezunuyum. O işçi baba, o emekçi, çilekeş baba beni Amerika'da da okuttu. 1990-92 yılları arasında Illinois'de, Southern Illinois Üniversitesi'nde lisans ve lisansüstü eğitimi için bulundum. Lisans üstü eğitimimi çeşitli gerekçelerden dolayı tamamlayamadım. Geri döndüğümüzde ticari yaşamımız vardı. Özel sektörde bir dönem Enkay, bir uluslararası bir şirketle yurt dışında muhasebe yöneticiliği yaptım. 86 yılında siyasi yaşamımıza da gelirsek, asıl bizi ve Sarıyerli yurttaşlarımızı ilgilendiren yanı, ben Sarıyer'i yönetmeye talibim. Nasıl yöneteceğim? Heyecanlıyım ve heyecanımı Sarıyerli yurttaşlarla paylaşmak istiyorum. Heyecanlı olduğum konuları inandırmak zorundayım. Yani ben Sarıyer, bu heyecanımla Sarıyer'i yöneteceğim ve bu heyecanımın inandırıcı bir yanı da olması lazım. Bunu vermek zorundayım. Şimdi 1986 yılında Demokratik Sol Parti'nin gençlik kollarında siyasete başladım. Ecevit sevgisiyle başlayan bir siyasi yaşamdı bu. 1986 sonrası Sarıyer'de ilçe gençlik kolu başkanlığı yaptım. İstanbul İl Gençlik Kolu Başkanlığı yaptım. 1999 yılında Demokratik Sol Parti'nin Türkiye'de birinci olduğu zaman ben Sarıyer'de Demokratik Sol Parti'nin belediye başkan adayıydım. Allah da şahit, kazandığım bir seçimdi. Halk oyunu verdi, sandığa verdi, sandığa oyunu attı ama sandıktan çıkmadı. Bu da böyle bir anekdot. Bunu da böyle Sarıyerli yurttaşlarımla ve sizlerle paylaşmak istedim.
Yani ben Sarıyer'i o tarihte hak etmiştim diyorsunuz.
Orada bir alacağımız var. Sarıyerli yurttaşlardan bir irade alacağımız var.
Evet.
Öyle bir mazimiz, bir anımız var.
Peki Sayın Erol Aydın, neden Sarıyer? Yani neden Sarıyer? Şimdi Sivas'tan, Suşehri'nden kopup gelen bir baba sizin eğitiminizi en güzel okullarda yaptırmış. İşçi bir baba ama çocuğum en güzel okullarda okusun demiş. Üniversiteyi bitirmişsiniz, Amerika'da eğitime gitmişsiniz. Orada da okutmuş sizi. Siz ülkeye döndükten sonra Sarıyerlisiniz zaten. Sarıyer'e hizmet edeyim diye siyaset atılmışsınız. Doğru mu söylüyorum bunları?
Evet.
Evet. Şimdi yine talipsiniz. Neden Sarıyer demeden önce şunu hemen size söyleyeyim. Siz şimdi mevcut Sarıyer Belediye Başkanı Sayın Şükrü Genç'le birlikte siyasete girdiniz. Yani onunla, onun seçiminde onunla birlikteydiniz.
Tabii birlikte olduk. Evet.
Dolayısıyla Şükrü Genç belediye başkanı oluyor ve siz de doğal olarak belediye başkan yardımcısı oluyorsunuz. Bir müddet sonra ayrılıyorsunuz. Şimdi neden Sarıyer?
Şimdi efendim bir kere şöyle Abuzer Bey, biz 2009 seçimlerinde, isterseniz ondan öncesini biraz anlatayım ben. Yani o belediye başkan, yani Sarıyer'i biraz anlatayım size, oraya sonra geleyim mi?
Tabii yani buyurun.
Şimdi Sarıyer bana göre, ben dünyanın birçok ülkesinde bulundum. Sarıyer çok farklı bir yer.
Evet.
Sarıyer Boğaz'ın incisi, dünyada eşi benzeri olmayan bir ilçe.
Evet.
Karadeniz'in son çıkışı, Marmara'nın ilk girişi, Türkiye'nin en zenginlerinin yaşadığı, aynı zamanda Türkiye'nin en çile çeken insanların da 1 kilometre ya da 500 metre ötesinde yaşadığı bir yer. Böyle paradoksal bir yapının olduğu bir yer. Dünyanın belki de en zengin yalılarının bulunduğu, 50-100 milyon euroluk yalıların bulunduğu bir yer. Şimdi evet, milyon dolar, milyon euroluk yalıların bulunduğu bir yer.
Milyar dolarlık yalılar var tabii yani.
Şimdi siz Sarıyer'i yönetirken Sarıyer'i yani Türkiye'nin herhangi bir ilçesi gibi yaklaşamazsınız. Sarıyer böyle bir yer. Sizin iddianız, mesela şöyle bir şey söyleyeyim. Ben Sarıyer'in belediye başkanlığına talibim. Eğer ben Sarıyer'in belediye başkanı olursam Belediye başkanının başarı ölçüsü şudur. 4. yılın sonunda 5. yıla evrildiğinde sizin İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı için yapılan anketlerde hiç isminizi koymasalar bile o anketlerde o halk sizin isminizi oraya yazmalı. Sarıyer böyle bir yer. Sarıyer'i Sultanbeyli, şimdi orayı yönetenlere de haksızlık olmasın ama mesela Çatalca, Adalar değil. Sarıyer böyle bir yer. Bakın ekranda görüyorsunuz. Bir Rumeli Hisar Kalesi var, bir tarihi var. Şimdi Sarıyer'i yönetirken
Ayrıca Atatürk'ün Sarıyer sevgisi de var. Yani Çırçır'da piknik yapmış, Sarıyer'in köylerini gezmiş, Sarıyer için seven bir Atatürk önder.
Çırçır'a gelmiş, evet.
Evet.
Şimdi şöyle Sarıyer'e demin dediğim gibi Sarıyer'i yönetirken başarılıyım diyebilmenizin yolu şudur. Yani 3 dönem 2 dönem bir ilçeyi yönetiyorsanız çok fazla iddianız yok demektir.
Evet.
Sarıyer'de iddiası olan bir belediye başkanı, ben böyle bir iddiam var. 4. yılın sonunda burada söz veriyorum. 4. yılın sonunda Allah kısmet eder de ben Sarıyer'i yönetirsem, Sarıyerlilerin oylarıyla, iradeleriyle yönetirsem 4. yılın sonunda yapılan herhangi bir ankette İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı anketiyle ilgili başkanlık anketinde orada ismimin ibreleri oynatacağını düşünüyorum. Ve buna inanıyorum. Ben yani şimdi sadece Sarıyer...
Yani Erol Aydın diyor ki ben Sarıyer'de yönetime talibim ama 4. yılın sonunda Büyükşehir'e talibim. Böyle mi diyelim?
Yani şimdi şöyle, şunu söylüyorum. O günkü konjüktür neyi gerektirir bilmem ama yönetim anlayışı içerisinde başarılı olmanın ölçüsü bu diyorum.
Evet.
Beşiktaş'ı yöneten Cumhuriyet Halk Partili ya da başka bir partinin belediye başkanı iddiasını bakın sayacağım ilçeler mesela Kadıköy, Bakırköy, Beşiktaş, Şişli, yani mesela adalarda bunu gösteremeyebilirsiniz. Çatalca'da bunu gösteremeyebilirsiniz.
Evet.
Sultanbeyli'nde, Sultangazi'de bunu gösteremeyebilirsiniz. O ilçelerin belediye başkanı